Biz dünyalıların gezegeni bir gün yaşanmaz hale geldiğinde terk etmek zorunda kalırsak gidebileceğimiz en yakın yer Venüs. Çünkü Güneş sistemimizde daha yakın yaşayabileceğimiz bir yer bulunmuyor. Ancak yüzeyinde yaşamamız imkansız. Çok iyi yapılmış bir uzay giysisiyle bile dakikalar içinde ölebiliriz. Venüs, Güneş sistemimizde Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sıradadır. Buna rağmen sistemdeki en sıcak gezegendir. Venüs'ün o kadar yoğun atmosferi var ki yüzeyine değen güneş ışınları dışarı çıkamıyor. Atmosferi buna izin vermiyor. O yüzden yüzeyini bir düdüklü tencerenin içine benzetmek çok da abartılı olmaz. Venüs'ün bir diğer sıra dışı özelliği de kendi ekseni etrafında sistemimizdeki diğer gezegenlerin aksi yönünde dönmesi. Güneş burada batıdan doğar, doğudan batar. Yörünge süresi ise 224.7 dünya günüdür. Venüs, Güneş, Ay, Merkür, Mars, Jüpiter ve Satürn'le birlikte görünürlük açısından diğer yıldızlardan farklı olduğu bilinen gök cisimlerinden biridir de aynı zamanda. Yani bu gezegen tarih öncesinden günümüze kadar insan kültüründe yer almıştır. Astroloji açısından da çok önemlidir bu gezegen. Günümüze kadar ulaşan en eski gökbilimsel belge olan Ammisaduqa tabletinde Babillerin milattan önce 1700 ila 1400 yılları arasında yaptıkları Venüs gözlemlerinden bahsedilmiştir. Gezegen hakkında ilk bilimsel verileri 1610 yılında Galileo basit bir teleskopla yaptığı gözlemle öğrendi. Gezegenin evreleri olduğunu gördü. Bundan da Güneş'in etrafında döndüğü sonucuna vardı. 1761 yılında ise Rus gökbilimci Mihail Vasilyevich Lomonosov, Venüs'ün Güneş'i geçişi sırasında gezegenin kenar çizgilerindeki düzensizliği fark ederek bunun bir atmosferin varlığını gösterdiğini iddia etti. 1793 yılına gelindiğinde ise Alman gökbilimci Johann Schroeder gezegeni gözlemlerken atmosferinin faz kayması olayına tanık oldu. Faz kayması, güneş ışınlarıyla aydınlanan kalın ve yoğun atmosferin Venüs'ün görünür kenar çizgisine eklenerek bulunduğu konumunun gerektiğinden farklı bir evredeymiş gibi algılanmasına neden olması sonucunu ortaya çıkarıyor. 1932 yılına gelindiğinde ise gökbilim oldukça ilerlemişti. Amerikalı iki araştırmacı kızılötesi tayf ölçümle Venüs atmosferinin temel bileşenlerinin karbondioksit olduğunu öğrendiler. İzleyen yıllarda gökbilimci Robert Wild tayf ölçüm verilerine dayanarak atmosferinin kimyasal bileşiminin yanı sıra basıncı, sıcaklığı ve gezegen yüzeyiyle etkileşimi hakkında birçok tahminde bulundu.
1956 yılında ise Amerikalı astronom Robert S. Richardson gezegenin ters döndüğünü buldu. Bunu gezegenden yansıyan güneş ışınlarının Doppler kaymasını ölçerek yaptı. 1960'lı yıllarda ise çok daha önemli bilgiler öğrenildi. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü ve Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü bilim insanları mikrodalga hızında kızılötesi incelemeler yaparak Venüs'ün kendi etrafında dönüş süresini duyarlı olarak ölçtüler. Gezegen bir tanrıçanın adını taşımaktadır. Venüs'ün ve yüzey şekillerinin isimlerinin seçilmesinde kadın adlarına özen gösterilmiş. Sadece bir istisna dışında. Bu gezegende bilinen en yüksek dağ İskoç bilim insanı James Clerk Maxwell isminin verilmesi. Yani Uluslararası Gökbilim Birliği adlandırma yaparken gerçekten de çok uğraşmış. Şimdi kısaca bakalım bu güzel ve fantastik isimlere. Kıta büyüklüğündeki toprak parçalarına, aşk tanrıçalarının büyük coğrafi bölgelere, kadın devler ve titanlar, kraterlere, ünlü kadınların adları, 20 kilometreden küçük kraterler içinse yaygın kadın isimleri, dağlara, tanrıça adları, tepelere, deniz tanrıçalarının isimleri, sırtlara, gök tanrıçaları, alçak düzlüklere, mitolojik kadın kahramanların isimleri, yüksek düzlüklere, bereket tanrıçalarının adları, uçurumlara, ev ve ocak tanrıçaları, vadilere. Burada ilginç bir detay var. 400 kilometreden uzun olanlar içinse Venüs gezegeninde değişik dillerde verilen adlar var. 400 kilometreden kısa olanlar içinse nehir tanrıçalarının adları verilmiş. Taçlara ise dünya ve doğurganlık tanrıçalarının isimleri, yarıklara ise av tanrıçaları ve ay tanrıçalarının isimleri. Yassı volkanik tabanlara ise su tanrıçaları, sığ çukurlara ise savaş tanrıçaları, ince uzun jeolojik yapılara ise yine savaş tanrıçaları. Düzensiz kraterlere ise ünlü kadınların isimleri, çokgen görünümlü alanlara ise kader ve kısmet tanrıçalarının adları, kum tepelerine de çöl tanrıçaları, yıldız biçimli oluşumlardan kubbe biçimli dağ ve tepelere, ayrıca kesişen vadi adlarıyla akıntı alanlarına ise çeşitli tanrıçaların isimleri verilmiş. Venüs, dünyadan güneş ışınlarının gezegenin görülmesine izin vermediği alt ve üst kavuşum dönemleri dışında yılın büyük bir kısmında rahatlıkla görülebilir. Basit bir dürbünle izlenirse Venüs'ün ay gibi evreler olduğu görülür. Gezegenin güneşin arkasında ve yeryüzüne en uzak durumda olduğu üst kavuşum zamanında görünen yüzeyin tüm aydınlandığından dolunay evresi görülebilir. Bu aynı zamanda uzaklık nedeniyle Venüs'ün görünür çapının en az olduğu dönemdir.
En yüksek uzanım anında gezegenin yarısı görünür. Güneşle Dünya arasında kaldığı dönemlerde ise karanlık yüzünü göstererek bir hilal şekli alır. Hilalin en ince olduğu dönemler, gezegenin Dünyaya en yakın olduğu ve görünür çapının da en büyük olduğu dönemlerdir. Ancak bu esnada güneş ışınları gezegenin görünmesini engeller. Venüs yaklaşık 20 ayda bir Güneş'e yakın konumda geçtiği halde yörüngesinin tutulum düzlemine 3.39 derecelik bir açı yapması nedeniyle Güneş diskinin önünden geçişi az orandadır. Venüs'ün geçişi Güneş diski üzerinde küçük bir siyah beneğin ilerlemesi şeklinde izlenir ve en fazla 7 saat kadar sürer. Gezegen, Güneş sistemimizde eşi benzeri olmayan bazı özelliklere sahiptir. Çok değişken ve karmaşıktır. Sistemimizdeki diğer gezegenlerden farklı olarak Dünya'ya en yakın gezegendir. Gözlendiğinde en parlak gezegendir. Kayalık gezegenler içerisinde en yoğun atmosferi olandır. Venüs'ün kütlesi Dünya'nın %81,5'u kadardır. 6 kilometre çapında demir çekirdeği vardır. Bu çekirdeğin erimiş kısmının 3 kilometre olduğu tahmin ediliyor. Yer kabuğuysa çok miktarda bazalttan oluşur ve oldukça kalındır. Atmosferi ise çok miktarda karbondioksit içermektedir. Alınan verilere göre bu oran atmosferinin %96,5'unu oluşturuyor. Kalan kısmında ise azotla çok az miktarda sülfür dioksit, argon, su, karbon monoksit ve helyum bulunur. Bölümün başlarında da dediğimiz gibi Venüs, Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegendir. Bunun sebebi ise Venüs'ün çok yoğun atmosferinin olması. Çünkü burada çok yoğun bir sera etkisi var. Aşırı yoğun karbondioksit tabakasının üzerinde kükürt dioksit ve sülfürik asitten oluşmuş bulutlar bulunuyor. Bunlar güneş ışığının ortalama %90'ını uzaya geri gönderiyorlar. Bu da yüzey ve atmosfer arasında yoğun bir sera etkisine neden oluyor ve sıcaklığı 470 dereceye kadar çıkarıyor. Ayrıca yüzey basıncı da çok yüksek. Dünyanın %92'si kadar. Yüzey sıcaklığı ise neredeyse gezegenin her yerinde aynı. Ancak bunun nedeni atmosfer koşullarından ziyade gezegenin eksen eğikliğinin yok denecek kadar az olması. Bu oran 3 dereceden daha küçük. Dolayısıyla da mevsimler oluşmuyor. Bu gezegenin yüzeyine indiğimizi varsayalım. Çok güçlü koruyucu astronot kıyafetlerimiz olsa bile bir dakika belki yaşayabiliriz.
Gezegende ise kendine özgü sıcaklıkla alakalı çok ilginç bir durum var. Orada sıcaklık yükseklikle doğrudan alakalı, yani jeolojik yapısıyla. En yüksek yeri olan Maxwell Mons yaklaşık 380 derece sıcaklıkta. Yani Venüs'ün en düşük basınçlı en serin yeri. Venüs'ün jeolojik açıdan da faal olduğunu söylemiştik. Gezegende çapı 80 kilometreyi geçen yanardağlar da bulunuyor ve bunların